Uyuyakalacak öyle.
Anneanne bak kafasını sürtüyor. Uyuyacak şimdi o.
Daha uyur o.
Çocukluğunu hatırladı. Çocukluğunu elleme.
Bebekliğini mi hatırladın lan? Çocukluğunu mu hatırladın?
Aa,
Hı? Çocukluğunu mu hatırladın?
evet.
Kaç gün oldu bu eve gelmeli?
Niyazi!
Buradayım.
Gel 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 şunu al. Al şunu götür.
Dışarıda yorulmuştur oğlum uyusun artık.
Hadi hadi götür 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 hadi.
<laughs> Beni mi ısıracaksın?
Kolay gelsin. İşsiz Arif.
Hı?
Hele Tamadin abi.
Bir de parmakları kamerayı kapatmasın.
Kaşarlı küfte ısmarla da söyleyecekler mi duyasın?
Parmakları.
Söyle bakalım ne diyeceksin, al. Al küfteni al. Ha. Güle hadi güle.
Al sana.
Güle kuru kuru mu yiyeyim ben bunu? Yok mu borovnica? Yok ayran mı olur?
Al ayranını al.
Ha.
Başka isteme. Elim doludur ha.
Senin burada tabii ellerin dolu.
Ya güle güle.
İşin başından aşkın seni. Ama pek senin yegenin Ertan.
Ne olmuş ya sana?
Ertan.
Ne oldu ya sana?
Ertan.
Konuşsana be!
Ertan. Makedonların cebini doldur.
Makedonlar cebini mi doldu?
Ha?
Şuraya duyar mısın sen ha?
Ha, uyudu.
Evet. Makedon radyosunda duydum. Orada sunuculuk yapay.
Makedon radyosunda.
Evet.
Vallahi uyudu.
Yana yana.
Dido.
Ya, uyudu.
Dido.
Yana yana. Yana.
Lan uykun mu geldi? Vallahi uyudu ha. Heh, uyandı. Sen şerefsiz. Sen kaç gündür neredesin sen? Kaç gündür neredesin? Bak ağzına burnunu çizmişler.
Bu ne böyle ayrı mayte o Gülbahar'dan? Sen neredeydin bugün?
Biz de arkadaşlarla
Hıncımı bundan alayım ben. Hı? Şerefsiz. Hı? Neredesin sen?
Başıma bir yerler
Şuraya bak, bak burnunu çizmişler. Burnunu bak. Burnunu cimdiklemişler, cimdiklemişler. Bak bak.
Müzayede var idi da.
Ne aldın o parayla Daniel?
Yollamadılar daha. Yarın yollayacaklar. Ama tercümesiyle.